Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekiyorum. Biliyorsunuz benim Robert Demir diye bir kanalım vardı. Bu kanala geçeyim dedim. Sıfırdan başlamak istedim. Daha da aktif videolar atacağım. Şimdiden abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hedefim hip hop seven yani kitleyi bu kanalda toplamak, işte sizi bilgilendirmek, eğlendirmek falan böyle bir amacım var arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu karantinada izleyebileceğimiz en iyi hip hop konulu filmleri derleyeceğim arkadaşlar. Ben fazla film izleyen biri değilim, hani sıkılırım, kapatırım ama böyle rap olunca nedense böyle çok ilgimi çekiyor. Hani sevdiğim rapçiler de olunca böyle gerçek hayatta hikayeler olunca böyle daha çok izleyesim geliyor dediğim gibi. Umarım listem sizin için yararlı olur. İsterseniz hadi başlayalım. İlk listemiz arkadaşlar 50 Cent'in Zengin Ol ya da Uğrunda Öl filmi var. Yani Get Rich or Die Tryin isimle geçiyor. Filmin baş karakteri yani Marcus 50 Cent işte klasik uyuşturucu işlerine giriyor. Oradan para kazanmaya başlıyor. Sonra bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Diyor ki ulan ben müziğe yöneleceğim falan diyor. Müziğe yöneliyor. Böyle bir filmin hikayesi var. Çok iyi anlattım, farkındayım. Hani diğer kanallar böyle resmi anlatıyor. Ses tonu falan. Ulan ben sanki yanındaki arkadaşımı anlatıyormuşum gibi anlatıyorum. Ne bileyim, kendimi daha öyle rahat hissediyorum. Yani bu filmi başa koydum. Hani tamam, Eminem ve Tupac'ın filmleri de güzel ama nedense film daha çok sardı beni. Listemizin ikinci sırasında ismini zor telaffuz ettiğim ve dilimin zor döndüğü Straight Outta Compton filmi. Umarım doğru söylemişimdir. Abi bu film GTA San Andreas oynayan kardeşlerimizin hayranlıkla izleyebileceği film. Yani ben film dediğim gibi çok izleyen, seven biri değilim ama bu filmi 2-3 defa izlemişimdir yani. Bayağı çok iyi bir film diyebilirim. NWA grubunu biliyorsunuzdur. Eazy, Ice Cube, Dre'nin içinde bulunduğu bir grup. Ice Cube'un hatta oğlu da oynuyor. Bayağı ulan birebir hani sanki klonlayıp koymuş gibi yani. Bayağı benziyor ve filmin akışı güzel. Gerçekten de tavsiye ediyorum. Listemizin 3. sırasında arkadaşlar başrolünde Ice Cube'un yer aldığı Boyz N The Hood. Umarım bunu da doğru söylemişimdir. 90'lı yıllarda işte Amerika'nın varoş mahallelerini anlatan bir film. Gerçekten bu da sağlam bir film diyebilirim. GTA yine söylüyorum. GTA San Andreas'ı hayranlıkla oynayan kardeşlerimizin seveceği bir film diyebilirim. Tavsiye ediyorum. Listemizin 4. sırasında arkadaşlar olmazsa olmaz B.I.G. yani Biggie'nin arkadaşlar filmi var. Gerçekten hayat hikayesini anlatan bir film. Hani çocukluğundan tutun abi ölümüne kadar hani gerçekten başarılı bulduğum, izlerken de zevk aldığım filmlerden biri. Bu da 50 Cent'in filmi gibi işte uyuşturucu satarak para kazanıyor. Sonra işte arkadaşlarının ısrarıyla rap müziğe başlıyor. Böyle bir güzel hikayesi var. İçinde tabii Tupac'ın da olduğu sahne var. Fakat nedense ben Tupac'ı hiç benzetemedim. Bu yandan yani pek beğenemedim yani filmi izlerken hani o havayı alamadım.
Tek eksik bulduğum taraf buydu. Ve listemizin olmazsa olmazı Eminem'in 8 Mile isimli filmi var arkadaşlar. Bunu da zaten mutlaka izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Gerçekten hani filmi izlerken hani eğlendiğim, duygusal tabi tarafları da var. Hani böyle freestyle atmaları falan kendi aralarında benim izlerken açıkçası hoşuma giden taraflarından biriydi. Bunu da tavsiye ediyorum. Gerçekten sevdiğim bir film oldu. Hani kendi filminde kendisinin oynaması, bu da tabii iyi taraflardan biri diyebilirim. Listemizin yine olmazsa olmazı arkadaşlar Tupac'ın All Eyez On Me isimdeki filmi var. Bu da cidden efsane bir film. Hani mutlaka izlemişsiniz diye düşünüyorum. Kendim bu arada radyo programı sunan o gıcık elemanlar oluyor arkadaşlar, böyle müzik listeliyor falan. Kendimi onlar gibi <laughs> hissediyorum nedense, bilmiyorum. Bu da cidden efsane bir film diyebilirim. Hani mutlaka izleyin diyebilirim. En azından bir gidin filmdeki gibi Tupac'tan farklı biri yok. Hani benzeyen birini oynatmışlar. Cidden bu da iyi taraflarından biri. Cidden emek verilmiş olduğu hani bayağı belli. Yani cidden kardeşlerim, bu filmi de tavsiye ediyorum. Muhteşem anlatımımla sıradaki filmimize geçelim. Ve listemizde Snoop Dogg ve Wiz Khalifa'nın yer aldığı bir film var arkadaşlar. Bu da cidden izlerken keyif aldığım bir film. Hani film klasik, hani Amerikalı lise üniversite hayatı olur ya. Tıpkı onun gibi film diyebilirim. Hani filmde Wiz Khalifa işte Snoop Dogg'la bir tanışıyorlar. Sonra Snoop Dogg özenmeye başlıyor. Hani dövme yaptırıyor. İşte ot işlerine falan başlıyor. Yani böyle bir hikayesi var. Cidden komik bir film diyebilirim. Hani arkadaşlarınızla mutlaka izleyebileceğiniz filmlerden birisi diyebilirim. Ve muhteşem anlatımlı arkadaşlar. Sıradaki filmimize, son filmimize geçelim. Ve son listemize geldik arkadaşlar. Cidden efsane bir film. The Dope isimli film arkadaşlar. Hani filmin sonundaki verdiği mesaj cidden efsane diyebilirim. Hani filmde A$AP Rocky oynuyor arkadaşlar. Bu da benim filme izlememe sebep olan etkenlerden biriydi. Fragmanına denk gelmiştim. Film biraz bahsetmek gerekirse başrolde oynayan karakterimiz, kardeşimiz işte Harvard'a hazırlanmaya çalışan hani çalışkan zeki bir öğrenci. Tabii yaşadığı mahalle biraz böyle çete olduğu için, hani tehlikeli bir mahalle olduğu için çeşitli böyle işlere karışıyor. Bir yandan da işte okulunu falan, hani geleceğini falan düşünüyor. Hani cidden hep cidden dedim. Ama cidden arkadaşlar efsane bir film diyebilirim. Ve tüm listelerimizin sonuna geldik. Umarım hepsini izlersiniz arkadaşlar. Hani izlerken keyif alırsınız. Ben cidden hani film izlemeyi pek sevmeyen biri olarak hani birden fazla izlediğim filmler de oldu tabii ki de. Bunları tavsiye ederim. Karantinada işte klasik evde kal mesajını veriyorum. Herkeste olduğu gibi. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dediğim gibi niyetim işte hip hop seven insanların işte bu kanalda toplamak, etkileşimde olmak diyebilirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.